Pembe masallarım vardı benim seninle Gidiyorduk arka mahallelerde el ele yolu uzatırdık ya hatırladın mı senle Gömleğimde kokun duruyor koydum öylece Sevgiler bitse de hatıralar hep kalıyor Senin hatıraların içimi parçalıyor Kardeşlerim siktir et hep beton unut diyor Unutmak denildiği gibi korkuyorum İçimi döküyorum sana ben her bestemde. Her yerde seni görüyorum inan bu semtte Kardeşim dedi cigarraya az tütün ekle Hayalleri sarıp içelim şimdi üçlüye Seviyordun ya hani hem de deliler gibi Seni benden başka söyle biri hiç sevdi mi? Haklısın sen de kaldıramadın bu sevgimi